Ramazan Çelik, kahvaltı sektörü ve dünya mutfağı olmak üzere soğuk sıcak içeceklerimiz. Aynı zamanda işte bu Gemlik'in eşsiz palmiye ve deniz manzarasında insanlara hizmet etmeyi hedefledik ve hedeflediğimiz yolda da çok iyi gittiğimizi düşünüyoruz. Hem lezzet olarak hem de kalite olarak. Temizlik bu son zamanlarda biliyorsunuz çok üstüne düşülen bir şey. Biz de bu konuda çok hassasız. İnsanlara elimizden geldiğince temiz ve hijyen bir sofra kurup yiyecek içecek sunmayı düşünüyoruz.
Teşekkür ediyoruz ama hiç vakit kaybetmeden ben sektör detayına detaylı değinmek istiyorum. Çünkü burada sadece dünya mutfağı veya kahvaltımız yok, oyun alanlarımız gibi farklı aktivitelerimiz de var. Bunlara da değinelim lütfen.
yüz bir masalarımız var. İnsanların eğlenceli güzel vakitler geçirebilmesi için aynı zamanda üst katımızda oyun masalarımızla da hizmet vermekteyiz. Yerimiz Gemlik sahilinde Halk Bankası'nı geçince.
Oldukça da merkezi bir konumdayız, rahatlıkla söyleyebiliriz. Olmazsa olmazlarınız, kurallarınız var mıdır?
Öncelikli kuralımız hijyen ve temizlik. Son zamanlarda hijyen olmayan yerlerde çıkan yemekler vesaire. Biz bu konuda çok hassasız. Zaten insanların buna değer ve önem gösterdiği için bizi tercih ettiklerini de ayrıca biliyoruz.
Gönül rahatlığıyla izleyicilerimizi buraya davet ederken sizler son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz hizmette elimizden geldiğince bonkör davranıyoruz. İnsanlar da bunun farkında. Farkında olmayan insanlar daha henüz buraya gelmemiştir. Geldiklerinde onlar da görecektir.
Teşekkür ediyorum bizleri burada ağırlamış olduğunuz için de.